Bu videoda sizden istediğim izleyici haritalarını oynuyorum. Bazı haritalarda seçimler yaparken bazılarında hikayede ilerliyoruz. Ve ilk haritamızda bayağı bir oyun var. Eğer ki bir izleyici haritasının lobisi varsa ve lobisi güzelse o harita güzeldir. Ve ilk oyunumuz parkur. Ne kadar parkur sevmesem de kolay parkur yazıyor. En kötü ne olabilir ki? O yüzden hemen deniyorum ve hiç düşmeden ilkini tamamladık. Şimdi orta parkurumuz var. Tamam, sonlara geldim sayılır ve tada! Şimdi de zor parkurumuz var ama bana kesmez. Ve zor parkuru da tamamlıyorum. Şimdi sırada labirentimiz var. Labirentlerde klasik bir taktik vardır. Her zaman solunuza doğru giderseniz çıkarsınız. Ve ben de soluma soluma doğru ilerliyorum. Bakalım doğru muymuş? 2000 yıl sonra. Öyle bir labirent yapmış ki bir saattir soluma doğru gittiğimde bile bulamadım. Yani sağıma doğru gitmeye başladım artık. Gözlerim turuncudan başka bir şey görmüyor. Yeter artık. Bölümü bitirme. Ben az önce buraya gelmiştim. Evet, az önce geldiğim yere birazcık daha ilerlemem gerekiyormuş sadece. Labirent tamamlandığının altında eğlendik mi yazıyor? <laughs> Evet, çok eğlendik. Tamam, şimdi bunları tamamladık. Sırada kapıya yetiş oyunumuz var. Anladığım kadarıyla buradaki düğmeye basacağız ve kapı açıldığında da geçeceğiz. Aynen öyle. Şimdi orta bölüm var. Bunda da yetişirim bence. Hadi bakalım. Boom. Evet, şimdi zor bölüm var ve yukarıda da camlar bulunuyor. Onları kullanarak hızlıca geçebiliriz bence. Hadi. Ve evet, yüzüme kapı kapandı. Ama bence bu sefer yapacağım. Hadi. İnanıyorum kendime ve boom. Üçüncü bölümü de tamamladık. Sırada kör parkur var ama parkur yapmak istemiyorum artık. O yüzden bunu geçiyorum. Sıradaki oyunumuzda Go Bır mı? Evet, bunu çok merak ediyordum ve çok güzel bir oyuna denk geldik. Hızlandırılmış bir şekilde yoldan ilerlemeye çalışıyoruz. Hadi ve let's go. I am speed. Aynen öyle. Ben hızım. Sıradaki oyunumuzda butonu bul. Evet, buton olsam ben nerede olurdum? Bence bu evin üzerinde olurdum. Şuradan karşıya atlıyorum. Aha da işte buradasın. Şimdi buton olsam ya yerde olurdum ya da ağaçların üzerinde olurdum. Bakıyorum şöyle. Yani sanırım ağaçların üzerinde. Ama henüz nerede olduğunu bulamadım. Lan buradaymış. Ve şimdi buton bulun 3. bölümündeyiz. Şimdi bir yerden su akma sesi geliyor. Burada bir yerde su akıyorsa eğer ki aynen öyle. Burada bir yerdedir diyecektim. Ve bulduk. Evet, buton bul görevimiz de tamamlandı. Sırada ara bul oyunu var. Evet, sandıkların için tek tek açacağız ve düğme bulup galiba buradan kaçacağız. O yüzden alırım bir kolay gelsin. Ve buldum. İşte bu. Hiç de zor olmadı. Da ama aha, hayır hayır hayır. Ve sonunda taş düğmeyi buldum. Artık buradan gidebil... Sen ciddi misin ya? Ve hareket ettiğim gibi şaka kanka şaka dendi. Baya şaka değil, kalbime iniyordu. Ve şimdi sırada soru cevap var. Pisa Kulesi hangi yöne eğilmektedir? Güney ve doğu. Güney diye hatırlıyorum. Aynen öyle. İkinci Dünya Savaşı hangi yıllar arasında yaşandı? 1939-1945. Aynen öyle. Bu bloğun adı nedir? Yıldızlı Karataş. Aynen. 4'te 4 gidiyoruz. Yeşil yün hangi iki yün arasındadır? Hiçbir fikrim yok desem.
Şöyle gidiyorum. Abi beni en başa attı. Ve son soruyu da cevapladıktan sonra bölümü bitirebiliriz. IQ'muz 172 çıktı. Evet arkadaşlar, IQ'muz 172 de değil, 1172. Ve son olarak sona gidiyoruz. Ödül için bas diyor. Bastım. Ne oluyor? Hayır. Bak patlamayalım. Hayır. Evet, olmazsa olmazımız hapishaneden kaçışa geldik. Ve tam üzerimde bir tane eşya çerçevesi var. Şimdi şuradan çıkmamız gerekiyorsa eğer ki sandığa bakalım. Bir tane yay var, iki tane de ok var. Evet, galiba şurayı vuracağız gibi duruyor. Ne çıktı içinden? Bir tane halı mı? Bir tane daha bir şey gelir mi? Evet, bir tane daha halı geldi. Ne yapacağız acaba? Şimdi burada bir tane çalışma masası var. Acaba alabilir miyim bunu? Aha, aldım. Arkasında da bir tane sandık. Hunilerin içerisinde 4 buğday, 9 balçık topu ve 9 tane de bambu var. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Yapabildiğim şeylere baktığımda bambu bloğu yapabiliyorum. Sonra saman balyası yapabiliyorum. Ve bambu bloğunu da 2 tane bambu tahtasına çevirebiliyorum. Böylelikle 3 tane blok buradan yapmış oluyoruz. Balçık toplarıyla beraber bir tane balçık bloğu ve bence buradan yukarıya çıkabiliriz. Deniyorum. Sandığı koydum. Balçık bloğunu koydum. Saman balyası, bambu tahtalar ve bununla beraber yukarıya çıkabilirim. Evet, hapishaneden kaçtık. Kolay oldu. Ve diyor ki tebrikler, ödülün için bas. Tamam. Evet, gerçekten süper bir ödül. Şu an neredeyim ben? Tuvalete git yazıyor chatte ve burada bir şey yiyen Aphernix var. Kapı yiyorum galiba. Neyse, biz buradan yukarıya doğru devam edelim. Burada da hala daha oturup böyle duran insanlar var ve haritanın amacı ne hala daha bilmiyorum. Burada tuvaletimiz var. Lan ne oluyor? Etraf niye karardı bilmiyorum. Tuvalete girdikten sonra etraf karardı. Ne oldu lan? Az önce burada herkes mutlu mesut duruyordu. Yani bir tuvalete girdik, dünyanın sonu mu geldi? Tamam, bir daha aşağı inelim bakalım. Lan ne oluyor? Aşağı düşüyorum. Evet, burada parkur tarzı bir yer var. Yani neler olduğunu çok merak etmeye başladım. Ve buradaki sandıkta bir tane not var. Hoş geldin. Büyük ihtimalle kafan karışık. Evet, hem de fazlasıyla. Uzun süredir seni izliyoruz. Kararlısın ve cesursun. Bize yardım etmeni istiyoruz. İlk olarak senin potansiyelini test edeceğiz. Ona göre seni farklı deneylerle baş başa bırakacağız. Onların içinde hayatta kalman lazım ve sana verdiğimiz görevleri uygulayacaksın. Abi siz kimsiniz ve ne istiyorsunuz? Şimdi kapıyı açıyorum ve atletik beceri var. Yani parkuru yapmamız lazım. Umarım düşmem burada. Bu adamların ne yapacağı hiç belli olmaz. Ben bunlardan korktum birazcık. Tamam, parkur geçtik. Yön bulma becerisi. Şimdi de bir tane labirent yapıyoruz. Buradan ok gösteriyor. Umarım gittiğim yer doğrudur. Ve buradan devam etmemi istiyor. Aha, buldum. Yani daha doğrusu bana gösterdiler, ben de oradan gittim. Şimdi de eşya bulma becerisi var. Ya bunlar nasıl beceriler? Beni niye böyle sınıyorsunuz? Tamam, sandıklara bakıyorum. Aha, meşe basınç plakası çıktı. Tamam, burayı da geçtik. Ve burada tahlil sonuçları diye bir tane kitap var. Yani dediğine göre parkur yeteneği fena değilmiş. Yön bulmam da gayet iyiymiş. Ve tam bana göre 3 tane denekleri varmış. Onlarla da baş etmem gerekiyormuş. Evet, Bakalım ne olacak? Asansöre biniyorum. Evet, asansör sesi falan var. Güzelmiş. Daha ne kadar aşağı ineceğiz acaba? Ve geldik sanırım. Farklı farklı müziklerin girmesi çok güzel. Oha, bu ne böyle? Karşıda Saklı Ölüler diye bir tane yer var. Burada da elmas avı yazıyor. Evet, ben bu haritayı gerçekten çok beğendim. Elmas avından başlayalım bakalım. Lan ne oluyor? Ha, sadece kapı açılıyormuş. Böyle jumpscare falan geldi sandım. Bir tane şövalye 3 tane elmas çalmış. Şimdi onları almaya gidiyoruz. Yani en azından notta öyle diyordu. Ve kapı kapandı arkamdan. Aa, Warden var. Elmaslar buraya diyor. Buradan çıkabilmek için buraya elmasları yerleştirmem lazım. Ve bir tane Warden var orada. Farklı bir renge sahip şövalye işte. Ve benim elması bulmam gerekiyor. Oha, tipe bak. Şimdi şurada olabilir mi acaba? Aha, ilk elması bulduk. Ama koklamasan çok korkuyorum. Bu ne böyle? Şimdi üst kata çıktım. Umarım burada basit bir yerdedir. Tamam, sandıklara hızlıca bakıyorum. Aha, bir tane daha buldum. Ama lütfen beni fark etme. Üçüncü elmas nerede acaba? Tamam, Warden diğer odada şu anda. Aha, burada bir şeyler var. Aha, üçüncü elması da buldum. Şimdi elmasları atıyorum. Artık çıkabilir miyim? Lütfen kapı açılabilir mi? Aha, çıkış kapısı açıldı. Kapı açıldı açılmasına ama burada bayağı bir bunlardan var. Abo, bu ne? Kaç! Umarım arkamdan gelmez. Hadi. Buradan da giremez herhalde Warden. Hadi çıktım. İşte bu. Ve Rose'un oyun evinin anahtarı geldi. Ve şimdi direkt başladığımız yere geldik. Şimdi ikinci oyunu açabiliriz. Yani ikinci oyunda oynadıktan sonra üçüncü oyunun anahtarı gelecek. Bu haritayı gerçekten güzel yapmış. Buraya yerleştiriyorum ve gene iğrenç sesle beraber kapı açılıyor. Ve şimdi de Rose'un fotoğrafını bulmamız gerekiyor. Ama umarım bir şey yapmaz dedi bana. Yani umarım yapmaz. Rose nerede ve nasıl biri acaba? Anahtarı dışarıda bul diyor. Umarım karşıma kötü bir şey çıkmaz. Aha, fıçılar var burada. Burada da anahtar var. Anahtarla beraber açıyorum. Oo, baya baya Poppy Playtime yapılmış gibi duruyor. Yemekhane, kreş ve gökkuşağı labirenti. Yemekhaneden başlayalım aramaya bakalım. Lan o ne öyle? Hani normalde bu tarz şeylerden korkmazdım da hiç beklemiyordum. Tamam, ocak var, duman fırını. Bunun altında da kreş anahtarı var. Bu basınç plakasını mavi yünün üzerine yerleştiriyorum ve farklı bir yere daha geldik. Bunlar galiba oyuncaklar. Yani öyle bir hayal gücüyle yapılmış galiba. Ve burada sadece personelin girebileceği bir tane kapı var. Umarım kötü bir şeyler yaşanmaz. Burası ne böyle? Aha, sandıklar var burada. Sandıkların içinde de bir tane meşe düğmemiz var. Buraya yerleştiriyorum ve yine aynı şey oldu ya. Ama bu sefer korkmadım. Buradaki tüm her şeye baktım ama bir şey yok. Burası ne böyle? Aa, galiba tuvalet burası. Ve tuvaletin altından gidebiliyoruz. Gideceğim, yapacak bir şey yok. Ama asıl soru nereden gitmeliyim? Ve parkur gibi bir yere geldik. Vallahi harita beni bir yerlere sürüklüyor. Bakalım ne olacak. Hemen parkur yapıyorum ve bir tane daha labirente geldik galiba. Buradan gitmemi söylüyor ve bulduk, işte bu. Bir tane daha labirent anahtarı geldi. Ve bu labirent anahtarını da zümrüt bloğunun üzerine yerleştiriyoruz. Aha, burada bir tane not var. Firmanın çocuk kaybolmaları hakkında hiçbir sorumluluk kabul etmediği yazıyor. Evet, bu birazcık şüpheli. Ve burada tekrardan labirent tarzı bir yer var. Birkaç dakika sonra bir tane sandık var. Yani kağıt yazıyor ama bu galiba fotoğraf. Ve sonunda sonunu bulduk. Fotoğrafı buraya at. Attım. Aha, açıldı. Tebrikler, buradaki görevi tamamladın. Ama hızlı ol. Lan bu ne? Rose'u sinirlendirmişiz ve bize saldırıyor. Alt tarafı okuyordum sadece. Bu ne? Arkamdan koşturuyor. Kaç! Bu koridorun sonu yok mu? Artık çıkabilir miyim buradan? Hadi. Kapı buradasın. Hadi ve kaçtık. İşte bu. Huh. Bu ne böyle? Burada bir tane bulmaca tarzı bir şey var. Ama az önce kalbim çıkacaktı resmen. Bir anda önüme çıktı. Evet, burada da Kızıltaş devresini çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle buradan ittiririz. Buradan ittiririz. Sonra senle beraber çekeriz bunu buraya. Yapacakmışım gibi hissediyorum şu anda. Tamam, şimdi sen çek bakalım. Sıra sende ve kapıyı açtık. Evet, burada da sandığımız var. Saklı ölüler anahtarını bulduk. Yani bu da 3. deney için açılan kapı. Şimdi saklı ölüler kısmına gidiyorum. İnanılmaz iğrenç ses tekrardan geldi. Vallahi rüyama girecek sanırım. Şimdi gittiğimiz yerde imposter varmış ve tehlikeli değilmiş aslında. Ve amacımız buradaki elektrikleri geri getirmekmiş. Aynen. De elektrikleri nasıl geri getireceğimi bilmiyorum. Ve imposter dediği için burası da Among Us lobisine çok benzediği için evet, umarım öldürülmem. Burada jeneratör var. Jeneratörün kapısını açmamız gerekiyor. O yüzden düğme falan lazım. Bir etrafı inceleyelim bakalım. Evet, baya baya Among Us map'i yapılmış. Aha, burada varil var. Ve bu varille beraber orayı açabiliriz. Tamam, turuncu yünün üzerine yerleştirdim. Yayı bulamadıysan gemide biraz daha gezin. Yani yay bulmamız lazım ve diğer tarafına gidiyorum geminin. Aha, burada bir tane huni var. Ama huninin içerisi boş. Burada da sandıklar var. Tamam, kesinlikle sandıkların içerisindedir diyecektim. Ya ben bu oyunu biliyorum ya. Ve hedefi tam 12'den vuruyorum. Kapı açılıyor. Tam 12'den vuramadım ama takılmayın. Ve Among Us karakteri tam karşımızda. Umarım öldürülmem. Sağa sola kaçabilir miyim? Aha, kayboldu lan. Arkama baka baka falan gitmem lazım. Düğmelere tutturmamız lazım sanırım ve tutturamıyorum şu an. Gerginlikten dolayı tutturamıyorum. Hadi artık biri açılsın. Aa, açıldı. Koş. Gene bu bulmacadan var. Şunu çekiyoruz abi buraya ve bunu da ittiriyoruz. Aynen öyle. Şimdi tekrardan bize yol gösteriyor. Yolu takip edeceğim ve şalterimiz var. Jeneratörü aktif edebiliriz. Çalıştırıyorum ve vagon geldi. Ayrıca çıkıştan çıkabiliriz. Bu baya kolay oldu. Güzel, bunu sevdim işte. Hem ölmedik hem de buradan çıkıyoruz. Ve chatte denek 7821 diye bir şey yazdı. Denek bizmişiz. Burada gördüklerini hiç kimseye anlatmayacaksın. Siz izleyen olarak biliyorsunuz şu an ama. Ve beni izliyorlarmış. Arkadaşlar bu aramızda, tamam mı? Kimse bilmeyecek. Ve yakında tekrar görüşecekmişiz. Evet, bu kadardı ama daha her şey yeni başlıyor. Harita gerçekten fazlasıyla sardı. O zaman sıradaki haritaya geçebiliriz. Ve sıradaki haritamız birazcık ilginç. Şimdi Hasan'ın evine geldik ve Hasan bilgisayarı çok seviyormuş. Sonra Hasan bilgisayarın başında uyuyakalmıştı. Hasan sabah uyandı ve evde kimse yoktu. Sence sonra ne oldu? Şimdi burada iki tane seçenek sunmuş bize. Hasan ailesini aramaya başlayabilir, buradan devam edebiliriz. Ya da Hasan bilgisayarı oynamaya devam etti, buradan gidebiliriz. Bence ailesini aramalı. O yüzden ailesini aradığında dışarıya çıkmış. Yani galiba burada Hasan biz oluyoruz. Daha sonra Hasan arkadaşının evini görmüş. Hasan'ın arkadaşının evinin kapısı açıktı. Hasan korkarak içeriye girdi. İçeriden sesler geliyordu. Umarım bir şey olmaz. Bir de burada da kapı var aslında. Neyse, biz buradan devam edelim. Sence Hasan ne yapmalı? Korkarak geri çık, ilerlemeye devam et.
İlerlemeye devam edeceğim ben. Ne olduğunu merak ediyorum. Açtım ve sence Hasan ne yapmalı? Kaydıraktan kay. Nereden geldiğini ve gittiğini bilmiyorsun. Ve öylece dur var. Yani bence kaydıraktan kayalım. Zevkli olabilir. Evet, hiçliğe düşmüşüz. Peki öylece dursaydık ne oluyor? Gene öylece dur. Öylece dur. Tekrardan öylece dur. Nereye kadar öylece duracağız? Böyle sonsuza kadar gidecek miyim? Bence bunun bir yerde sonu olmalı. Hadi artık. Aha, buldum. Simülasyondan çıktın. Evet, bir simülasyonda yaşadığımı biliyordum. Sonunda çıktım. Ve sıradaki haritamızda bayağı uğraşılmış bir lobiye sahip. Baksanıza şuraya, devasa hem de. Şimdi ilk oyunumuza bakalım. Adı Buz. Bana bir tane tekne verdi ve burası buzlu bir yer. Ne yapacağız? Böyle gideceğiz mi? Oho. Tamam. Burada bir tane daha tekne verdi ama ihtiyacım yok galiba. Aa, gitgide zorlaşıyor. Yerdeki buzlar kırıldıkça gitmem de zorlaşacak. Anladım. Bak burada da mesela aynı şekilde düşebileceğim yerler var. Evet, burası şu an çok kolay gelmeye başladı. İyice alıştım gibi. Ve sona doğru geliyoruz galiba. Aynen öyle. Evet, ilk oyunumuzu başarıyla tamamladım. Ve sonraki oyunumuz Dropper. Evet, neredeyse aşağıyı bile görmüyorum. Atladım bakalım. Aşağıda ne var acaba? Su mu var? Su varmış. Ama ben yanlış yere atladım. Tamam, bu sefer olacağına eminim. Let's go. Şimdi de ikinci dropper'dayız. Atlıyorum aşağıya. Ya nereye gideceğimi bile bilmiyorum. Aha, aşağıda su var. Let's go. Ve dropper'ımızı da tamamladık. Şimdi de sırada soru cevap var. Evet, ilk sorumuz 961'in karekökü. Evet, 31. Burada tekrardan bir matematik işlemi var. Ben bunu hesaplarken siz de videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Bakalım doğru bilebilecek misiniz? Önce parantez yapılır, ondan sonra 2 ile çarpılır, 6 ile toplanır, 3'ten çıkarılır, 15. 1453. İstanbul'un fethi. Evet, kolay sorular devam ediyor. Minecraft'ın yapımcısı Notch mu Mojang mı? Notch. Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi Atatürk. Osman Gazi. YouTube'un kurulma tarihi 2005. Hangisi Valve'ın oyunudur? Dota 2 ile CSGO. Yani hangisini seçeceğimi bilmiyorum şu anda. İkisi de Valve'ın oyunu. Ama Dota 2'den devam. CS'den geçseydik eleniyor muyduk bilmiyorum. Map'i beğendim mi? Evet ve evet. Evet. Ve şimdi de sona geldik. Şalteri çekiyorum. Oo, ne oluyor lan? Oynadığın için teşekkürler yazısıyla karşı karşıyayız. Evet, güzel bir haritaydı. Bazılarını oynamadım çünkü benzer şeyler vardı ama güzeldi. Sıradaki haritaya geçebiliriz. Ve şimdi 3. oynadığımız haritanın devamını oynayacağız. Neredesin? Bölüm 3 ve final. Bir yerden aşağı doğru düşüyorum. Oo, en son denek olarak 3 tane görev yapmıştık ve onun devamını da atmış yapan kişi. Şimdi bir yerden düştüm ve labirentteyiz. Labirentten de çıktık. Deney odası 1761. Evet, denek olarak sanırım bir yerden kaçmışız. Burada ofisleri gösteriyor. Bakalım ofislerde ne varmış. Evet, hiç şaşırmadım. Her yerde ofis var. Yani hepsinin içerisinde sandık var ama sandıkların içerisinde bir şey yok. Ama burada yerde bir tane sandık var ve altın bloğu üzerine konulabilir meşe düğme. Hemen buraya koyuyorum ve çıkıyorum. Ve kırmızı bir yere geldik.
Aa, burası sinema ve orada kol var. O kolu çekmem lazım kesinlikle. Ne oldu şimdi? Ne kadar alakasız, ofisten sinemaya gelmek ve acil çıkıştan dışarıya çıkıyoruz. Bakalım ne olacak? Galiba bu kapıyı açtık az önce biz. Tabi kolu görünce hemen çektim, dayanamadım. Ve nereye geldik biz? Deney odası 751'e gelmişiz. Birazcık gerici bir yere benziyor. Umarım burada ölmeyiz. Burada bir tane daha kol var. Bu kolu çektiğimizde ne oluyor? Burada bir yerde sesler geldi. Aha, burası açılmış. Hangi kata gitmek istersiniz? -7'ye mi, -36'ya mı? Yani -36 çok korkutucu duruyor. O yüzden -7'ye gidelim. Hata mı? Tamam, -36'ya gidelim o zaman. Asansör yukarıya mı çıkıyor? Yani biz daha aşağıdaymışız ve yukarıya çıkmış olduk. Peki devam edelim. Ve burada basit bir parkur var. Şuradan atlıyorum ve geçtik. Burada sonraki oda diyor ama herhangi bir şekilde açamıyoruz. Galiba buradan gideceğiz. Ve labirent gibi bir yere geldik tekrardan. Bu tarz yerleri hiç sevmiyorum. Sürüne sürüne gidiyoruz. Aha, sonunda çıkışa geldim. Ve burada tavuk var, tilki var. Ayrıca bir tane de sandık var. Kapı kıracağı mı? Tamam, kapı kıracağı ile beraber Kronex'i kurtarıyorum. Aynı şekilde tilkiyi de kurtarıyorum. Ve onları isyandan kurtardığım için teşekkür ediyorlar. Rica ederim. Neyse biz buradan devam edelim. Ve burada bir tane kapı var. Buradan da gidebiliriz, buradan da. Önce buraya bir bakacağım. Evet, hiçbir şey yokmuş. Ama yine de oraya bakmasam bu gece uyuyamazdım. Ve tekrardan bir tane labirent var. Lan bu ne böyle? Çok kalın bir ses sesleniyor. Yakında görüşeceğiz. Ve -1. kata çıkalım. Bu hikayenin sonunu merak ediyorum ve devasa bir yere geldik. Düğmeye basıyorum. Aha, burası açıldı. Ve burada tekrardan bir tane parkur var. Tamam, burayı da geçiyorum. Oraya atlayabilir miyim? Atlarım tabii ki de. Düğmeye bastığımız için burası açıldı. Buradaki işi de yaptığımızda şurası açılacak. Evet, XP için bas diyor. O üzerine her gittiğimde XP mi verecek bana? Aynen, 19'dum 20 oldum. Şifreyi bul, kağıda yaz ve buraya at. Tamam, kağıtlar var, örsler var. Ama şifre nerede? Tamam, yapacak bir şey yok. Sandıkların hepsine bakacağım. Aha, burada bir tane müzik diski var. Yani müzik diskinin adı Cat. Müzik diskin adını yerleştirip buraya mı atacağız acaba? Direkt müzik diskini de atabiliriz. Evet, şu an ne oldu bilmiyorum. Ve burada da bir tane müzik diski çıktı. Yani bulundukları konumlarla alakalı bir şey olabilir mi acaba? Tamam, bir şey deneyeceğim sadece. 547. Bunu atıyorum. Ha, macera moduna alındım ve ses efekti geldi. Son yerimizde açıldı. Acaba ne olacak? Finale geliyoruz. Evet, şimdi bize zırhlar verdiğine göre biriyle savaşacağız. Hadi bakalım, nereye gidiyoruz? Aha, beni bir yere ışınladı. Burada bir kapı var. Bakalım. Aha. Evet, şimdi savaşacağım. Yolculuğun sonuna geldin. Biliyorum. Evet, bunu ben diyorum. Chat'te de yazdığı gibi. Öleceksin. Hayır, ölecek olan sensin. Arkada müzik de çalıyor. Oha, nasıl saldırıyor? Büyülü altın elmayı yemem lazım. Hadi seni kesebilirim. Üzerinde de netherite set var. Çok fazla vuramıyor neyse ki. Aphernix destek geliyor yazmış. Oha, bir yandan bana da yardımcı da oluyorlar. Hayır, bir de yerinde de durmuyor. Yerinde dursa rahat rahat öldüreceğim seni. Aa, bir anda öldü. Ben hiçbir şey yapmadım. Son vuruşu bile yapamadım. Evet, onu da öldürdüğüme göre artık kimse kalmadı. Bu son kapı mı yoksa? Ve sonunda dışarıya çıktım. Kurtulduk. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Ayrıca harika haritaları oynadım. Ekrana çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.